Merhaba, ben Yusuf Veysel Esen. Y K S iki bin yirmi beşte sayısalda altı yüz dokuzuncu oldum. Pakodemy'yi kullanmaya başladığımda konu anlatım videolarında özellikle hücre hücre olması, hani her detayı ayrı ayrı video olarak anlatmış olmaları benim dikkatimi çekti. Çünkü bazen bir konuda çok ufak bir noktaya takılabiliyorum ama çok uzun videolar izlemem gerekmiyor. Çünkü Pakodemy'de çoğu konu hücrelendirilmiş olduğu için rahat bir şekilde istediğim bilgiye ulaşabiliyordum. O çok kullanışlı oldu benim için. Özellikle de soru çözerken çoğu zaman geometri, matematikte ya çok ufak bir detayı hatırlayamadıysam ya da tekrar etmem gerekiyorsa o an sorunun yanında hemen Pakodemy'den videosunu açtığım oldu. Çok hızlı bir şekilde tekrar edebildim. Bu sayede hani unuttuğum bilgileri, bazı formülleri, bazı teoremleri çok rahat bir şekilde hatırlamama yardımcı oldu. Kazanım parkuru uygulaması bence biyolojide çok işe yarayabilir. Çünkü tekrar ettiriyor sürekli testlerle ve hani aynı zamanda sürekli hatırlatma olduğu için biyolojide çoğu zaman ezber olan bir dersti benim için. Hatırlatmalarıyla beraber çok yardımcı olabiliyor. Biyoloji gibi, dediğim gibi sözel derslerde de aynı şekilde kullandım, tarih, coğrafya gibi. O kazanım parkurunda sürekli tekrar ettirme alışkanlığı kazandırıyor ve unutturmuyor yani. Konu tarama testi oluşturma özelliği Pakodemy'nin de bana yardımcı oldu. Yani bir konuyu yeni çalıştığım zaman önce orta seviyede sorularla bir test oluşturuyordum. Sonra da zor sorulara da geçebiliyordum. Çok büyük bir soru havuzu var. Çok kaliteli yayınlar var içerisinde. Hani bir konuya temel atmak ve ileriye götürmek için soru bankasına başlamadan önce rahatlıkla oradan tecrübe kazanabiliyordum. Ben bu şekilde kullandım konu tarama testlerini. Size de bunu önerebilirim. Düello özelliği hakkında da konuşmak isterim. Düello özelliği hani günün belli zamanlarında gerçekleşiyor. Canlı canlı bir sürü insanla yarışabiliyorsunuz. Ben de bazen böyle ara verdiğimde denk gelirsem böyle kısa düellolara giriyordum. O da eğlenceli oluyordu. Hem yeni sorular da gördüğüm oluyordu. Çoğu zaman ben e, T Y T Fen ya da T Y T Türkçe'deki o kısa sorulara bakıyordum. Hem hızlı çözme açısından tecrübe oluyordu hem de farklı soru tipleri de gördüğüm için. Yani düellolara bence kesinlikle takip etmelisiniz. Hani programınıza o günkü düellolara bakın. Yani saatli olduğu için zaten programınıza eklersiniz. Çok eğlenceliydi. Ben çok eğleniyordum yaparken. Sizin de eğleneceğinize eminim. Yani kaçırmayın. Çalışma rutinimde bence en önemli şeylerden biri de her sabah kalktığımda bugün ne yapacağım diye onu planlamamdı. Bu sayede her zaman ne yapacağımı bildiğim için hızlı bir şekilde bir sonraki aşamaya geçebiliyordum. Pakodemy'nin de aynı zamanda planlamak için çok güzel araçları var. Onları da kullandım. Bir önemli şey, detay daha da şunu söyleyebilirim. Yanlış yaptığınız zaman ya da bir şeyi tam anlamadığınızı hissettiğinizde, özellikle sorularda, ben soru bankalarında soruların fotoğraflarını çekip galeri yapıyordum. Ama sonra fark ettim ki Pakodemy'de çözdüğüm soruları Pakodemy çalışma geçmişine kaydediyormuş. Yanlış yapsam da doğru yapsam da, tamamen doğru olsa da eksik olsa da her şeyi kaydediyor. O çok güzel bir özellik.
Aylar öncesinde çözdüğüm yanlış sorulara bakabiliyordum. Bu sayede eksiklerimi kapatabiliyordum, hatalarımı görebiliyordum. Aynı zamanda bir hatayı düzelttiğiniz zaman tamamen düzelttiğinizi hissettiğinizde orada işaretleyebiliyorsunuz ve bu sayede hani soru kalabalığı da olmuyor. Sadece ihtiyacınız olan soruları görüyorsunuz orada. Bu sınav yolculuğunda en önemli şey zaman kontrolü ve deneme tecrübesi. Ne kadar çok deneme çözerseniz sizin için o kadar yararlı olur. Pakodemy'de de bir sürü deneme canlı olsun ya da istediğiniz zaman girebileceğiniz şekilde zorluk düzeyine göre denemeler var. Hani bazen denemeye girmek için dershaneye gitmem ya da başka bir yere gitmek için zorlandığım durumlarda Pakodemy'den açıp çözdüğüm oldu. Yani rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda çıktı da alma seçeneği de var. Kolaylıkla istediğiniz yerde deneme çözebiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Çünkü dediğim gibi zaman tecrübesi ve deneme tecrübesi çok önemli oluyor bu sınavı başarılı bir şekilde atlatabilmek için. Benim çalışma tarzım daha çok evde çalışmaydı. Çok dışarıda çalışmayı sevmiyordum. Çoğu zaman denemeleri de dediğim gibi evde çözüyordum. Deneme analizi yaparken de aynı zamanda Pakodemy'de çözdüğüm denemelerde de çok detaylı deneme analizi yapabiliyordum. Bu sayede eksiklerimi hızlıca görüp kapatabiliyordum. Dediğim gibi deneme tecrübesinin yanında da deneme analizi de çok önemli. Çünkü bir şeyi yanlış yapıyorsanız onu düzeltmeniz lazım. Düzeltmediğiniz zaman sürekli aynı şeyi yanlış yapmaya devam edersiniz. O yüzden aslında çok saçma geliyor olabilir, vakit kaybı gibi geliyor olabilir ama deneme çözdükten sonra deneme analizi yapmak aslında sizi her şeyden daha çok öteye taşıyacak bir şey. Çünkü istediğiniz kadar soru çözün, aynı hatayı yaptığınız zaman size bir şey katmayacak ama hatalarınızı görebilirseniz rahatlıkla ilerleyebilirsiniz. O yüzden en, en büyük önerim yani deneme analizlerini çok güzel yapmanız. Ya Pakodemy de sizin yerinize bunu çok iyi yapıyor. Yani rahatlıkla hiç uğraşmadan görebiliyorsunuz hatalarınızı. Yani hiç dert etmenize gerek yok. Hızlı bir şekilde fark edebilirsiniz. Sınava bu sene gireceklere tavsiyelerim şu olur. Hiçbir zaman başkalarıyla kendinizi karşılaştırmayın. Her zaman kendinizin bir önceki haliyle karşılaştırın. Ve aynı zamanda çevrenizde size baskı yapan birileri varsa da onları da çok dinlemeyin. Çünkü sonuç olarak sizin hayatınız ve bu sizi etkileyecek bir sınav. Ve en önemli tavsiye de her zaman ne yaptığınızın farkında olun. Çünkü boşa geçen zamanın telafisi olmuyor. Çok önemli bir şey zaman. O yüzden en hızlı bir şekilde gerek hocalarınızdan gerek internette gerek Pakodemy'de size rehber olabilecek birçok insan var. Bu sayede kendinizi doğru yola sokarsanız, ne kadar erken başlarsanız doğru çalışmaya o kadar başarılı olursunuz. Pakodemy'yi de herkese tavsiye ediyorum.